Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Clone Armies'in yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm ne yaptık? En son bölüm 15'i bayağı uzun sürdü ama kazandık sonunda. Şimdi bu bölüm gördüğünüz kadar son kaç bölüm kaldı? 3 ve 4 oradan tamam. Yani 4, 5, 6, 7 tane kalmış. Bunları hallederiz. Şimdi biz bu bölüm buradayız. Bakalım burada ne olacak ne olmayacak hiç bilmiyorum. Böyle değişik bir yer. Kolonlar falan giriyor. Yazılar falan değişik. Karşımızda adamlarda aha dev var burada bir tane. Burada da böyle değişik adamlar var. Biz nereden geliyoruz? Yani bilmiyorum. Tam olarak anlamadım nereden geldiğimizi de. Bir bakalım hangi taraftan doğacağız. Umarım bir kolay yerden doğarız da arkaya da gitmemiz gerek. Ben bunu diyeyim alayım. Bakalım nereden başlayacağız. Aa, yine mi aynı şekilde istediğim yerden? Ananı. Ben bunu nasıl yeneyim lan? Dur dur dur. Oyun benimle dalga geçiyor. Bir dakika, bir tanesini bile kesemedim. Ben bunu nasıl yeneyim lan? Önüne attı beni yem gibi. Lan ben anlamadım, bir dakika. Kafam karıştı bayağı bir. Umarım yine öyle olmaz da bir dakika. Koş bir kez arkadakilere vur. Bunları böyle vur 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 vur. Al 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 al. Bir tanesini kestim. İkincisini de keseyim. Öldürdüm. Tamam. 50 tane para aldım. İşime yarar. 50 para da işime yarar. Bunu al. Şimdi bir dakika dur. Bu kaslı eleman bize doğru geliyor da yem gibi bize önüne atıyor ya. Yem gibi bize önüne atıyor. Bir dakika. Eleman geliyorlar. Vur. Vur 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 vur. Tamam. Tamam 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 tamam. Ölmeyeyim ne olur. Yok ya, bunu da öldürsem güzel olurdu da. Arkadan gelen o eleman bizi sıkıntı yapıyor da bir yandan. Bir dakika dur. Pompalı da gerek ya bize. Pompalıcı burada gider. Kaslıyı hızlı öldürürüz de. Ama bir dakika. Böyle arka arkaya gidiyorum da. Bakmayın böyle gittiğime. Şimdi bunu böyle vuruyorum. Vur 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 vur. Bunu da aldım. Tamam. Yukarıdakini öldür. Yukarıdakini de öldürdüm. Eyvah. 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 Yok, tek attı. Kim vurdu bana? Pompalı vurdu. Oğlum iki tane kaslı varmış. Ben yeni fark ettim. İki kaslı varmış lan burada. Bir dakika, bu biraz zor mu bilmiyorum ki. Tam anlamadım. Lan doldur beni. Al bunu. Bir dakika. Al bunu bir tane daha. Al bunu bir tane daha. Al bunu bir tane daha. Böyle vur. Böyle vur. Bir dakika. Zıpla. Al bunu bir tane daha. Koş. Vurma. Vurma. Hadi.
Hadi vuramıyorum. Arkama vuramıyorum. Arkama vuramıyorum. Cık. Arkamdaki eşeğe bak ya sen. Arkamdaki eşek beni yakaladı. Vuramadım ona. Dur. Yeniden başlıyoruz. Biz burada yani gidik kesin. 2 yıldız alırız veya 3 yıldız. Hiç bilmiyorum. Sadece her taraftan saldırıyorlar bana. Tek bunu biliyorum da. Şimdi bizim adamlar öndekileri temizlesin. Ben bunlara böyle vurayım. Bir tane keseyim de bunu. Bunu kesersem rahatlarım. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Hayır. Hayır, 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 hayır. Eyvah. Öldürdüm mü? Öldüremedim ya. Bir tane vursam ölmüştü ya o eleman. Vallahi bir tane vursam ölmüştü. Şimdi bize ne gerek ki burada? Kalkanlı gider mi? Gitmez. Sebebi hem sağlığı şey kötü. Kötü diyorum ya. Sağlığı yüksek de hasarı kötü. Hiçbir hasar vurmuyor sanki. Bu da oh, bu gelene kadar beni burada vurar. Bak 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 bak. Oyun beni buradan başlattığı için bir tane daha vurdum buna. Bir tane daha vurdum buna. Bir tane daha vurdum. Vurursan aldık bir tanesini. Güzel. Gel lan buraya eşek herif seni. Bir tane vurdum öldü. Gel. Bir vurdum. Hayır. Arkaya koş. Bir vurdum, iki öldü. Arkadan al bunu da. Onu da öldürdüm. 490 para. İyi. Para iyi. O kadar para iyi. Ama ne yapabiliriz? 350'yi çağırayım mı? Ama bu gelene kadar var ya, bu bizi vurur ki her türlü. Biz yavaşız. Hadi. Hadi. Oğlum beni doğdur. Koş. Hadi ölüyorum. Vurun. Vurun ona. Vur. Hadi. Arkadakine de vur. Arkadakine de vurdum. Yukarıdakine de vurdum. Sağlığım bayağı gitti. Oh, bayağı hasar yedik. Koş. Bunu öldür. Bunları böyle vur. Temizle arka yönünü. Bir tane daha öldürdüm. Ama yine de aynı parada kaldık. Yine de aynı parada kaldık. Yok, bu elemanlar sıkıntı. Yalan değil. Bak yine girip vuracak yumruk. O yumruğu vuruyor ya bana. O öldürüyor ya beni. Bak ben bir şey yapamıyorum. Öldüm. Bak oyun yemin ederim burada kötü. Bu yanını kötü yapmış. Ben buradan gidemiyorum ki. Her türlü bana vuruyor. Her türlü bana vuruyor ki o adam. O yüzden boşa gidiyor adamımız. Bak yeniden ölürsem oyun burada sıkıntı yapıyor bana. Bırak beni. Bırak beni artık. Öldüm ki. Koş. Vur arka arkaya gide gide. Vur lan bundan tara. Bir tane aldım. Bunu da vur. Bunu da aldım. Arkadan gelen varsa vururum. Hadi. Vurun lan ona.
Vursana. Tamam. Pompalayıcıyı da öldür. Öldür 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 öldür. Tek attı. Senin ben kalıbına tüküreyim pompalı. Tamam mı? Senin ben kalıbına tüküreyim. Ne alabilirim? Şişman alırsam ölüyor. O yüzden alamıyorum burada. Başka bir şey almam gerek. Aa, tank çağırabiliyormuşuz lan. Oha, baya pahalı üstelik. Dur. O yüzden biz shotgun'ını alırsam yok. 50'lik yine al. Ben tank çağırırım. Bak, toplayıp tank çağırayım mı? Ama yok ya. Onu çağırana kadar, parayı toplayana kadar var ya, bunlar bizi öldürür 20 kere. Hop, zıpladım bir kere. Vur arka arka arkaya. Bir tane daha. Tamam, onu öldür. Benim salım çok gidiyor. O yüzden şey yapmak istemiyorum da. Bu elemana vurursak her türlü öne gideriz. Bu elemana vurun. Buna vurun. Arkadakileri temizleyin de başka bir şey istemiyorum ben sizden. Tamam. Arkadakini temizlesene. Eşek herif seni. Cık, arkadakini temizleyemedi ya adamımız. Ben de düşündüm o temizler de temizleyemedi. Ben bu kez zırhlı çağırayım. Biz yavaşız ya. Bu bize vurursa yine ölürüz ki. Ben bu kez zırhlı çağırdım da umarım nane yemeyiz ya. Bak, gelene kadar öldüm. Ah, dur. Vur böyle. Sen ne yapıyorsun? Gerizekalı aptal çocuk seni. He? Aptalın önünde gideni. Arka bende. Merak etmeyin, arka bende. Gel. Bir vurdum. Bu arka bende değil. Tamam, onu da kesin, bu bende değil. Buna vururum ama buna vururum. Bunu öldürürüz umarım. Bir tane kafasına vurdum. Bir tane daha vur. Bir tane daha vururum. O geliyorsa o sıkıntı. O sıkıntı ama. O sıkıntı ama. Vuramıyorum ki buna. Bak, arkama gidiyor ya. Arkama gidiyor. Vuramıyorum bile. Yok. Burada tank olmazsa hiçbir şey yapamayız. Tank olmazsa hiçbir şey yapamayız. Ama biz bunu çağırırsam, bu değil de bunu çağır ya. Bunu çağır. Bizim elemanı çağır. Şimdi tank çağırmam için para topluyorum da. Bir dakika, bu kez arkasında doğacağım için vuramaz diye düşünüyorum. Değil mi? Vallahi arkasında doğdum. Ama buradan böyle tara, arkadakini öldür. Güzel. Şimdi bu taktiğini bulduk. Bu öne gidiyor. Arkadan gelen olursa vururuz. Vur lan buna. Vur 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 vur. Eşeğe vursana. Tamam. Bunları öldür. Öldür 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 öldür. Hepsini öldür gitsin. Bunu da öldür. Bu bayağı sağlığı var ya bunun da. Eleman ölmüyor. Ölmüyor. Tamam. Hadi.
Vur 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 vur. Aldık bunu da. Aldım. Arkadaki. Tamam. Bunu da yok et. Tamam. Gel lan buraya. Buraya gel. Vur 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 vur. Bunu da aldım. Ama sen hasarı yükseksin ya. Öldüm ki. Ama bayağı adamı öldürdüm. 1500 o tank çağırırım ben. Tank umarım iyidir. Var ya buna bu kadar para veriyorum. Bok gibi çıkarsa nane yedik. Tank umarım iyidir. Haydi bismillah. Tankla kazanırsak maçı bayağı iyi olur. Adamlarımız gelene kadar tank nereden gelecek ben bunu bilmiyorum bir tane. Hop bir tane vurdum. Ağzının ortasına vurdum. Ama zamanı bayağı var ya bunun. Bunun zaman dolması varmış. Şimdi yukarıya zıplayamıyoruz. Bunu unutmayalım. Adam geliyor. Vurmasın. Eşeğin önünde giden sen kime vuruyorsun? Hadi kalkancı beni koru, beni koru. Tamam. Bizim taramalılar buradan vuruyor. Hop tankı ağzına vurdum bir tane. Mermi doluyor. Mermi doluyor. Bir tane daha vurdum. Sen onu kesersin. Böyle vuruyorum da. Yukarıdaki elemanı kesmesi gerek bu bizim adam. Bir tane daha vurdum. Gidiyoruz. Bir tane daha vurdum. Haydi evlatlar. Tankla geliyorum. Onu öldürsene sen. Aynen. Sen onu öldür. Bir tane daha vurdum. Ama diğer yukarıdakini ben nasıl öldüreyim ki? Bunu da öldürdüm. O vuruyor mu aşağı? Ananı arvadını aşağı da vuruyor. Bir tane daha vurdum. Tankla gidersem, ona böyle vurmaya çalışırsam bir vurdum. İki vurdum, o gitti. Tamam, o gitti. Vuramıyorum. Arkada vuruyor bana. Hayır. Ortada kaldım. Hayır. Ortada kaldık. Ama şey yaptım ya, kırdım. Vallahi kırdım. Bu kez tam taramalı. Oo. Burada 1400'lük bir tane taramalı daha varmış. Ben bunu fark etmemişim. Dur. Bu kez hallettik bence. Bu kez ama diğer taraf da var ya. Diğer tarafı nasıl yaparız? Hiç bilmiyorum. Dur. Şimdi paramız o kadar iyi olmadığı için bak bizim adam bir tanesi doğduğu gibi öldü. Bunu böyle yok et. Şimdi ben tankın etrafında durayım. Sadece tankı koruyayım hem. Hem de bunlara vurayım. Tamam mı? Öl lan. Öl. Eşek herif seni. Şimdi bir dakika dur. Elemanlar buradan hasar vuruyor. Gel tank gidelim seninle de. Yok sen bunu öldürmeden gitmezsin biliyorum. Hop böyle. Hop arkadakine de vur. Tam da buna gittik şimdi öne. Sadece öne gidiyoruz.
Şimdi sadece öne gidiyoruz. Buradakileri temizlememiz gerek. Tankın kötü yanı arkaya önüne yukarıya vuramıyor. Yani önündeki sadece iyi, nasıl söyleyeyim, tam aşağıda olanlara vurabiliyor. Kötü yanı bu. Ama güzel hasar vuruyor. Hasar bayağı iyi. Şimdi devi falan kolay şekilde tankla kesebiliyoruz. Ama bir dakika tank sen gelmen gerek. Tamam onu da kestim. Al. Gel oğlum. Gel. Bak o shotgun'lıyı sen bir kere vurdunsa ben onu öldürürüm. Tamam gittik. Buraya gitti. Burası gitti. İkinci tarafa gidelim. Bu bayağı hasar vuracak, bir dakikadır. Tamam. Oğlum az önce tank vuramadı. Şimdi neden vurdu o kadar? Seni de kestim. Koş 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 koş. Yavaş gidiyordu ama bayağı yapacak bir şey yok. Arka tarafımız temiz. Öne gidiyoruz şimdi. Önde umarım vardır adam. Önde vardır umarım diyorum da yoktur. Demek istedim de önde vardır diyorum. Ben de geri zekalı oldum gittim ya kafa olarak. Neyse bir dakika dur. Gel. Sen nesin lan önündeki? Alev silahı geldi lan adam. Alev silahıyla geliyor. Hayır. Sen sıkıntılısın. Seni vuramam, daha sonra gelme. Tamam. Böyle vurarak gidiyoruz da bayağı zamanımız alacak. Her türlü öndeyiz zaten. Gel lan. Gel. Bu biraz sıkıntı. Bak bu hasar bayağı vuruyor. Gördünüz mü? Tüm sağlığımız gitti. Sen de gel oğlum. Bu da gitti. Şimdi diğer elemanlar nerede? Geldim buraya. Burada kesin vardır ya yukarıda. Tamam bunu da öldürdük. Bundan az hasar yedim bu kez. Var mı yukarıda? Umarım yoktur. Tam pompalıcı var bir tane. Bunu öldüreyim de bu bayağı hasar vuracak bana. Tamam. Sen sıkıntısın, gelme. Gelme gelme gelme. Hasar vuruyor ya. Her türlü hasar vuruyor. Ama 2000 paramız var. İyi. Şimdi bir buna da öldür. Güzel. Gel lan yukarıdaki. Seni öldürürsem. Aha bunları öldürürüm. Bunları öldürürüm. Bunlar bana vuramadı bile. Ama yeniden doğacak ki her türlü. Hadi hadi seni öldüreyim. Tamam öldürdüm. Şimdi son bir tane. Son bir taneye kazanırız. Ama bir yıldız. Eyvah. Bir yıldız. Ben bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum. Bir deneyeyim bakayım bu nasıl. Umarım kötü değildir. Yukarıya vuruyordur. Bir roundu kazanıyoruz. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Bir dakika dur. Bizim adam doğmadı mı? Doğdu. Ananı arvadına. Bu ne? Bu ne oğlum? Bir dakika dur. Anasını ağladır. Oğlum zıplama özelliği de var. Ay kötü yanı ısındı mermisi. Silahı ısınıyor lan bunun.
Aa, bu bir kereye vuruyor. Ama tarıyor. Tamam tamam tamam. Ben ısındı. Bekleyelim şimdi. Ve yürüdüğümüz zaman şey yapıyor. Nasıl söyleyeyim? Yer titriyor. Tamam, bunu da vur böyle. Mermi vuramıyoruz. Zıpla. Böyle tank gibi, Hulk gibi zıplıyor. Tamam, şimdi gidiyoruz bizim taramalılarla. Siz bence gidip oraya alırsınız. Ben arkaya koruyayım, tamam mı? Arkadan giren olursa öldürürüm, merak etmeyin. Gel. Bu ama otomatik vurması kötü ya. Mermisi ısınıyor. Mermisi diyorum, silahı ısınıyor da. Tamam. Gel lan arkadakiler. Her türlü hallederiz. Gel buna bak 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 nasıl da geliyor. Geri zekalı seni. Ne var geliyorsun? Ölmeye mi geliyorsun? Aa, eyvah. Bir dakika dur. Bu öldürür ki. Vur lan artık. Vur vur vur. Aha, ikisini aynı anda öldürdük. Güzel. Şimdi bir dakika dur, adam nerede? Geliyorsunuz mu? Gel gel gel, ben buradayım. Tamam, bir dakika dur. Son adam kaldı da bunu da öldürelim. Koş. Koş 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 koş. Bunu da böyle tara. Bak hasarı yüksekti. Bizim adamlar gelmiyor ki. Gelsene sen de oğlum. Ne korkaksın ya sen. Ben vurmayayım buna bir tane mermiyi. Sen öldürürsün onu. Öldür. Yok, ben de vurmak zorunda kaldım da. Şimdi bunu da kestim. Tamam. Gel oğlum, az kaldı zaten. Bitiyor. Aha, bu da geliyor da. Sen ne yapıyorsun ki aptal. Bunu da kestim. Bizim adam yardım et. Yardım et. Tamam. Bir an öldüm sandım da. Şimdi buradan zıplarsam yukarıya işime yaramaz. Mermi vurmayayım şimdilik. Tamam, ben gidiyorum öne. Artık burada durarsam boş boşuna ölüyoruz. Şimdi aşağıdaki elemanı öldür ilk önce. Seni öldüreyim de. Tamam, bunu da öldürdüm bir tanesini. Bu gelecek kesin. Gel. Gelmiyor. Yukarıdakiyi vurursam. Son yukarıdakini öldürürsem. Hadi hadi, aşağıdakini de öldür. Tamam, mermi ısındı ama şimdi öldürürüz. Gel lan buraya. Hayırdır lan siz? Tamam, kazandık. Bitti. Bu da bitti. Neyse. Oh be. Bitti değil mi lan? Ha, bitti vallahi bitti. Bir yıldız ama. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda da yine bir bölüm gittik. Bu ne lan, yeni bir şey verdi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.